A ve B birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere iki A artı üç B ifadesini alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi asal sayılar iki, üç, beş, yedi diye gider. Şimdi en küçük dediğine göre iki ve üç farklı dediği için ayrı ayrı değerler alırım. Şimdi ikiyi şuraya yazabilirim veya üçü buraya ya da üçü buraya, ikiyi buraya. Şimdi ben baş katsayısı büyük olana küçük, küçük olana büyük yazarım. üç çarpı iki altı, üç çarpı iki altı, topladım on iki. İkinci soru. X ve Y birer asal rakam olmak üzere ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi asal rakam iki, üç, beş, yedi. Şimdi ben buradan en büyük için yediyi şuraya alayım. Şimdi çıkarttığım için iki de şuraya yazsam yirmi bir eksi dört cevap on yedi gelir. Üçüncü soru. X ve Y birer asal sayıdır. X artı Y eşittir on altı olduğuna göre X çarpı Y çarpımının değeri sayılarından hangileri olabilir? Şimdi X artı Y on altı. Şimdi asal dediğine göre iki yazsam on dört olur. Olmaz. İşte üç yazsam on üç olur. Sağlar. Sonra beş yazsam on bir olur. Sağlar. Sonra yedi yazsam dokuz olur. Olmaz. İşte ee, sonra on bir yazsam işte on bire beş olur. Sonra on üçe üç olur. Şimdi çarpma durumunda otuz dokuz gelir ve elli beş gelir. Şu durum sağlanmaz. bir ve iki. Dördüncü soru. A ve B birer pozitif tam sayıdır. İşte parantezde A eksi B çarpı parantezde A artı B on üç olduğuna göre A B çarpımı kaçtır? Şimdi on üç için şurası bir, şurası on üç. Yani farkını aldığımda bir, topladığımda on üç. A eksi B'nin bir olduğu, A artı B'nin on üç olduğu duruma bakalım. Taraf tarafa topla. Şunlar gitti. iki A on dört. Her tarafı ikiye böldün. A yedi geldi. Şöyle. Şimdi A yedi ise şuraya yerine yazdığında B altı olur.
Sonra çarptın kırk iki. Şimdi beşinci soru. A ve B birer asal sayı olmak üzere eşitliğini sağlayan farklı B değerlerinin toplamı. Şimdi A direkt buradan asal olarak alalım. ikiye on beş aldım. Yani demek ki A ve B değerleri olarak yazalım. A iki ise işte iki, e, üçe on alabilirim. A değeri üç gelebilir. Sonra e, beşe altı yazabilirim. A değeri beş gelebilir. Sonra işte e, altı yazamam şuraya. on yazamam. on beş yazamam. Başka da sağlayan değer yoktur. Şimdi şurası A iki ise B on üç olabilir. A üç ise B yedi olabilir. A beş ise B bir gelir. Çünkü toplamı altı olması gerekiyor. Şimdi şu durum asal sağlamaz. Sadece ikiye on üç, üçe yedi olur. Şunları topladığımda yirmi. Şimdi altıncı soru. N bir asal sayı olmak üzere iki n eksi bir sayısı da asal sayı ise n'ye özel asal sayı denir. Buna göre n küçük on beş şartını sağlayan kaç tane özel asal sayı vardır? Şimdi n küçük on beş. Şimdi şuraya göre yazalım. Ee, işte n küçük on beş şartını sağlayan kaç tane özel sayı? Tamam. Şimdi n yerine n asal sayı olmak zorunda. iki yazdım. Şuraya iki yazsan dört çıkarttın üç oldu, sağlar. Sonra üç yazsan altı, beş, üç olur. Sonra işte beş yazdın on, dokuz geldi, olmadı. yedi yazdın on dört, on üç sağladı. on bir yazdın yirmi iki, yirmi bir sağlamadı. Sadece demek ki iki, üç, yedi değerleri sağlar. üç tane değer. Yedinci soru. A ve B yirmiden küçük ve birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere A çarpı B çarpımının alabileceği en büyük iki basamaklı doğal sayının rakamlar toplamı. Şimdi A değeri yirmiden küçük, B değeri yirmiden küçük. A çarpı B iki basamaklı olması gerekiyor. İşte en büyüklerden on üç ile yediyi çarpsam ne olur? Ee, bir, iki, doksan bir olur. Sonra işte on üç, yedi en büyük geldi. on yedi ile on dokuz ile beşi kullansam on dokuz ile beş, dokuz çarpı beş kırk beş, elde dört, beş çarpı bir beş, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz ya da doksan dokuz gelme durumları var mı? Ona bakıyorum şu an. Yok. O zaman şimdi doksan beş için rakamlar toplamı diyor. Rakamlarını toplasan on dört. Sekizinci soru. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisi aralarında asaldır? Şimdi aralarında asal neydi? Birden başka ortak pozitif tam böleni olmayan doğal sayılardır. Yani şöyle sekiz ile on dört e, ikisi de ikiye bölünür. on iki ile yirmi bir ikisi de üçe bölünür. on beş ile yirmi ikisi de beşe bölünür. otuz iki yirmi dört ikisi de ikiye bölünür. yirmi beş ile on sekizin ortak böleni yoktur. Dokuzuncu soru. A ile B aralarında asal doğal sayılardır. A çarpı B on iki olduğuna göre A kaç farklı değer alabilir? Şimdi A ile B'nin çarpımı on iki. Şimdi bire on iki diyebilirim. ikiye altı, üçe dört, dörde üç ve on ikiye bir. Şimdi iki ile altı ikisi de ikiye bölünür. Ondan sonra şuraya ekstradan altıya iki de yazabilirim. Ama altı ile iki yine ikisi de ikiye bölünür. İşte bir ile on iki yazılabilir. üç ile dört, dört ile üç, on iki ile bir. bir, iki, üç, dört tane değer. onuncu soru. A ve B aralarında asal doğal sayılardır. on iki çarpı A eşittir yirmi çarpı B olduğuna göre A B toplamı kaçtır? Şimdi her iki tarafı işte ikiye bölsen altı A, ikiye böldün on B. Tekrar ikiye böl üç A beş B. Yani A yerine beş yazsan, işte B yerine de üç yazsan çarptığında ne olur? İşte eşitlenir on beşe on beş olarak. E, demek ki A yerine beş, B yerine üç yazarım. Topladığımda sekiz. on birinci soru. Parantezde A eksi B ile parantezde A artı B aralarında asal sayılardır. İşte A eksi B bölü A artı B eşitmiş dokuz bölü yirmi bir olduğuna göre A B çarpımı. üçe böldüm üç, üçe böldüm yedi ve içler dışlar çarpımı yedi A eksi yedi B eşittir üç A artı üç B. üçe bu tarafa atsam dört A, yedi B'yi diğer tarafa atsam on B. Her iki tarafı ikiye böl. iki A eşittir beş B. A yerine beş, B yerine iki yazsan eşitlenir. O zaman beş ile iki çarp on. on ikinci soru. Parantezde iki x eksi y ile parantezde x artı iki aralarında asal sayılardır. Olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi altıya böl üç, altıya böl dört.
Sonra içler dışlar çarpımı yap. dört çarpı iki x sekiz x eksi dört y eşittir üç x artı altı y. üç x'i bu tarafa attın beş x, dört y'yi diğer tarafa attın on y. Her tarafı beşe böl. X eşittir iki y. Yani x yerine y yerine bir yazsan işte x yerine iki yazarsın. Bunları topladığında üç olur. on üçüncü soru. X ve Y doğal sayılar olmak üzere parantezde x artı y ve parantezde x eksi y aralarında asaldır. İşte parantezde x artı y çarpı parantezde x eksi y kırk beş eşitliği verildiğine göre x'in alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi aralarında asal dediği için işte kırk beşe bir olur veya dokuza beş olur. on beşe üç aralarında asal değildir. Ee, x artı y kırk beş, işte x eksi y bir topladım. Taraf tarafa iki x kırk altı, x yirmi üç geldi. Ee, sonra işte dokuza beş durumu var. X artı y dokuz, toplamları dokuz, farkları işte beş olan taraf tarafa topladım. Yine y'ler gitti. iki x on dört, x yedi geldi. Bunları da topladım. otuz. on dördüncü soru. A B C aralarında asal sayılar olmak üzere A çarpı B yirmi dört, B çarpı C kırk eşitlikleri veriliyor. Buna göre A B C'nin toplamı kaç olabilir? Şimdi B ortak olduğu için ikiye iki yazsam işte iki olsa on iki olur. Aralarında asal olmaz. üç yazsam üç ile herhangi bir sayının çarpımı kırk, buradan bir, bir şey gelmiyor. İşte üç yazdım. Sonra dört yazsam e, dört yazsam on olur. Yani şurası da yine ya da şurası da sağlamıyor. E, sekiz yazsam sekiz yazsam şurası üç olur. Şurası beş olur. Ve aralarında asal üç, sekiz ve beş. Topladım sekiz, sekiz, on altı oldu.